Bugün seninle Emir Tintiş ayrılığını konuşacağız.
Emir Tintiş neden ayrıldı? Ya çok fazla spekülasyon var. Çok fazla yanlış bilgi var ortalıkta. Onu düzeltmek gerekiyor her şeyden önce. Çünkü Emir Tintiş ayrılığı ne bir maddi yönden çocuğun bir beklentisi var. E, çocuğun tamamen kariyerle ilgili bir kaygısı vardı aslında. Çocukla da görüştüm bu arada. Hani o yüzden e, yorum değil bilgi içeriyor bu. Ya çocuğun söylediği tek şey şu. üç aydır Galatasaray kulübünden kariyeriyle ilgili bir kariyer planı çizilmesini istiyor aslında çocuk. Ama hani bunun işte sözleşme istiyor falan deniliyor. Sözleşme falan istemiyor çocuk. Ben Galatasaray A takımında oynayacak mıyım? Şimdi olayın özü bu ve üç aydır kimse ilgilenmiyor. Diğer taraftan en önemli konu bence atlanıyor. Bence Galatasaray yönetimi bunun üstüne gidecektir diye düşünüyorum. Nedir o? Kim yapıyor bunu inanın bilmiyorum. Yani özneyi bilmiyorum ama olayı biliyorum sadece. üç dört oyuncuya akademiden e, pasaport çıkartılıyor. Galatasaray bir Avusturya kampı yapacak yanlış bilmiyorsam. Ee, ve bu Avusturya kampına üç dört genç oyuncu gönderilecek. Ve üç dört oyuncuya bu pasaport çıkartılıyor ama diğer oyunculara çıkartılmadığı için diğer oyuncular telaş yapıyorlar. Yani diyorlar ki Galatasaray Kulübü bizim üzerimizde herhangi bir e, tasarrufu yok Galatasaray Kulübü'nün ve dolayısıyla biz düşünülmüyoruz. O zaman biz de, çünkü bunlar on dokuz yaşında, seneye on dokuzda oynayamayacaklar. Hani kontenjandan bazıları girebilecek belki kadroya ama kendilerine kulüp aramaya başlıyorlar. Ve işin en kötü tarafı Galatasaray'da, Galatasaray'ın içinde, yani akademide görev alan bazı kişiler çocuklara, e, bu da Burak Elmas e, yönetiminin bir mirası oldu belki Galatasaray'a, kötü miras diyelim ona. Çocuklara şu söyleniyor: Galatasaray'da siz forma giyemezsiniz. Şimdi bunu duyan çocuklar pasaport olayıyla birleştiriyorlar ve kendi kariyerlerini çizme yolunda bir hedef belirliyorlar kendilerine. Ve bu olay yani dün işte Karagümrük teklifi yaptı, bugün bu olay böyle bir şey değil. Ha şu çok eleştiriliyor ya, Emir Tintiş bir iki gün daha bekleyebilir miydi? E çocuk üç ay beklemiş zaten. Şimdi Galatasaray Kulübü'nün benim bildiğim kadarıyla genç oyunculara bir maaş skalası belirliyor. İşte <clears throat> normalde e, asgari ücretle çalışıyor, e, oynuyor oyuncular ama bazı gelecek vadeden isimlere işte bundan üç dört sene evvel on beş bin T L gibi bir baremi vardı Galatasaray'ın. İşte o Yunusların e, dönemi, Ozan Kabak, Yunus Akgün gibi oyuncularda on beş bin bir, bir baraj belirlemişlerdi. Ve hani bunlar profesyonelliğe biraz daha yakın oyunculardı ama handikap şu, yeni yönetim, yeni yönetim değil mi, eski yönetim için handikap şu: oyuncularla görüşülmüyor bile. Şimdi oyuncularla görüşülmediği için bu çocukların derdinin ben şu olduğunu düşünmüyorum. Yani biz işte elli bin alalım, altmış bin, yüz bin alalım değil. Biz A takımda oynayacak mıyız, oynayamayacak mıyız? Dolayısıyla şimdi böyle bir tasarruf olmadığı zaman bir takımın o oyuncuların, yani o takımın oyuncuları e, olayı bir handikap içerisinde değerlendirirler ve menajerleri de var bu çocukların. E, menajerler de çok fazla kafa karıştırabiliyor. Yine ilginç tarafı şu da var Galatasaray'da. Mesela geçmiş dönemde çok fazla menajer e, Florya'ya giremezdi ama şu anda e, çok ciddi anlamda özellikle Burak Elmas yönetiminde menajerlerin biraz daha fazla işin içine girdiği, Florya'ya girdiği bir Galatasaray yaşıyoruz. Bu kadar çok giri, rahat girişinin giriş yapılmaması gereken bir yerdir orası. Çünkü orası senin hani Amiyane tabirle yatak odan. Yani bu çocuklar burada eğer görev buluyorlarsa sürekli oralara menajer, menajerlerin gitmesi falan bana bu çok doğru gelmiyor. İşin pedagojik yönünden de baktığımız zaman hocaların tutumları, bazı hocaların tutumları çok hoş değil. E Galatasaray e, evet akademisi iyi bir akademi, iyi oyuncular var ama onların kariyer planları ile ilgili bu kariyer planını hocalar yapmayacaklar. Bu işin idari kısmı. Galatasaray yöneticisi gelecek diyecek ki ya bak sizi biz şu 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 şekilde planlıyoruz. Çünkü rapor, hocaların raporu bu yönde. Biz de sizi böyle planlıyoruz. E bunu yapmadığın sürece e çocuklar e, bugün başka takıma, Karagümrük'e gider. E, başkası başka takıma gider. Benim bildiğim e, sağ bek Yusuf e, fizik olarak çok iyi bir çocuk. E, A takıma kendini iyi hazırlamış fizik olarak. Ha, oyun bilgisini biraz daha geliştirmesi lazım. Pozisyon bilgisini biraz daha geliştirmesi lazım. Taha var sağ açık. Ee, onun gideceğine dair e, bir duyumum var. Diğer taraftan Mehmet Arslanboğa var. O da yani o kadar enteresan bir durum ki Başakşehir Kulübü e, Mehmet Arslanboğa'ya beş yüz bin T L e, Buca'ya, Buca'dan alırken beş yüz bin T L bir bonservis ödüyor. Mehmet Arslanboğa'yı Galatasaray transfer ediyor ve Başakşehir'den kopartıyor. Başakşehir düşün beş yüz bin T L Buca'ya bonservis vermiş. Şimdi bu kadar değer verdiğim bir oyuncu ve şu anda o oyuncu ile ilgili bile bir tasarrufun yok. Ee, Mehmet Arslanboğa'nın da Hatayspor'la bir görüşmesi var. Hatayspor eğer ki Başakşehir'e yetiştirme bedelini öderse bugün sağ stoper Mehmet Arslanboğa da Hatayspor oyuncusu olacak. Beknaz e, milli takıma gitti ama <laughs> duyduğum kadarıyla bayağı bir bavul toplamış. Yani normalde bir iki bavulla gidersin dönersin ya, biraz kalıcı bavul gibi olabilir mi diye <laughs> ben şüphe duymadım değil. Gitme sebebi bir kariyer kaygısı, başka hiçbir şey değil. Yani bu çocuklar akıllı çocuklar. Nasıl akıllı çocuklar? Bu çocukların işte yüz bin iki yüz bin ben maaş alayım falan derdi yok. Çünkü çocuk o kadar akıllı ki artık yeni jenerasyon diyor ki ben zaten A takımda oynarsam galibiyet biriminde bile ben aylık otuz elli bin lira en rahatından kazanabilirim. Dolayısıyla hani ona vereceksin yirmi bin lira maaş, bunlarla falan ilgilenmiyor çocuklar. elli bin lira maaşla falan ilgilenmiyorlar. Bu çocuklar U on dokuz takımında oldukları için önümüzdeki sene üç dört oyuncu ancak kontenjandan yer alabilecek. Dolayısıyla ne olacak diyor, ben üçüncü lig topçusu mu olacağım diyor. Galatasaray da bana sözleşme teklif etmedi diyor. Ama bu Burak Elmas yönetiminin burayla hiç ilgilenmemesinden kaynaklanıyor bence. Burak Elmas yönetimi eğer ki çok enteresan bir şey anlatayım. Şimdi Galatasaray'ın kiraladığı oyuncular var. Bunlardan biri Yunus Akgün. Yani olay geçti artık, zaman aşımına uğradı diye bahsediyorum. Ya Yunus Ağustos Eylül ayında gitmiş Adana Demirspor'a. Hani şu deniyor ya, oyuncuları takip ediyoruz. Baba hiç aramamışsın yedi aydır çocuğu. Ya bir kere aramaz mı insan yedi ay boyunca, ya Yunus'cum sen bize, önümüzdeki sene bize geleceksin. Biz senin kariyer planını şöyle planlıyoruz. Şurada şu, şöyle görev alacaksın. Biz seninle ilgili en azından. Ya çünkü bu yıldız görece tabii bize göre yıldız statüsünde bir oyuncu olarak dönecek sana Yunus Akgün ve sen onu hani gazetelerden okuyorsun. Aa Yunus Akgün şöyle mi yapıyor yönetici? Aa harika, Yunus Akgün çok iyi. Kendi aralarında konuştuklarını ya bir telefon açsana çocuğa. Çocuk bunu bekliyor. E yok, o da yok. Şimdi Yunus Akgün'le ilgilenmeyen bir yönetimin Çocuklarla ilgilenmemesi kadar doğal bir süreç de yok bu arada. Evet. Ya neden? Ya bu bir şey gibi bakalım, bir aşk gibi bakalım. Yani bir sevgilisiniz ve size vefasızlık yapan, vefasızlık yapan, sürekli vefasızlık yapan bir sevgili var ve siz ona sürekli gitmek istiyorsunuz ama o size bir türlü gelmiyor. E bir yere kadar abi, yani sen o ilişkiyi sürdürebilmek adına bir yere kadar mesafe kat edebilirsin. Başka aşklar da var çocuklar için, böyle futbol profesyonel bakılması gereken mecra. Ha, benim jenerasyon biraz daha duygusal bakar işin içine. Ama bu çocukla da ilgilenen birileri varsa e diyor ki benimle bu kadar ilgilenen, atıyorum Karagümrük takımı Emir Tintiş üzerine bir kariyer planı sunmuş. E oraya doğru gidebiliyor çocuklar. Çok doğal bir süreç. Hayatın akışı artık böyle. Benim zamanımızda çok duygusal geçiyordu. Yani aman ben sarı kırmızı böyle damarımı kessen sarı kırmızı akar. Akmıyor artık o sarı kırmızı. E tabii yani keşke çıksa ama bunun için de ben bunun hala yapılabileceğini de düşünüyorum akademilerde. Bunu bir gün bir Göztepe'li çocukla konuşuyordum Göztepe Akademisi'nde. Dedim ki Göztepe'nin efsane teknik direktörü kimdir? Bana Adnan Suvari diyemedi. Şimdi o zaman bunu dedirttiremiyorsan çocuğa o aidiyet duygusunu kazandıramazsın. Ya da Baba Gündüz'ü anlattıramıyorsan çocuğa. Turgay Şeren, Metin Oktay'ları geçtim, İsfendiyarları, Suat Mamatları bile bilmesi lazım bu çocukların. E bunları aşılayamazsan da e çok zor. E şimdi pedagojik yönünü de yansıtamazsan çocuğa. Oradaki akademisyenlerin o e, çocuğun haleti ruhiyesini bilmemesinden kaynaklanan. Bu, Bundesliga'da yapılan şey şu. Çocukların antrenmanlardaki beden dilleri bile kullanıyor. Yani o gün sevgilisiyle mi kavga etmiş, ailesiyle problem mi yaşamış? Bunları anlayabilecek tarzda isimler oraya antrenmanlara bile adapte etmen lazım ki orada sağlıklı bir e, zemin ortaya çıksın. Şimdi Galatasaray Akademisi'nde çok iyi akademisyenler var. Geçmiş dönemde de iyi oyuncular kazandırıldı. İşte Jankat var. Yusuf Sağbek az evvel bahsettik. İyi bir oyuncu. Sağbek Mehmet Arslanboğa, sol stoper Umut görece iyi. Sol bek Emir Tintiş. Bence A takım nazarında Türkiye'de hani akademilerden, Galatasaray Akademisi'nden bahset söylemek gerekirse rahatlıkla A takıma koyabileceğin, Patrick Van Aanholt da olduğu için yaştan dolayı yarın öbür gün çok çabuk A takıma adapte olabilecek bir yetenekti. Kaçırdı Galatasaray. E, Baran, Hamza, Emirhan bir paket gibi zaten Galatasaray'ın orta sahası. Sağ tarafta Taha bence biraz üstüne gidilmesi gereken bir oyuncuydu. Zeki, e, solda Beknaz. İyi bir on biri vardı mesela. U on dokuz takımı bir de beraber oynama alışkanlığı çok iyi olan bir gruptu. Ha, buraya geçecek artık Galatasaray. Ne yapacak? E, U on yediye artık yönelecek biraz daha. İşte orada da sağ bek Ali Turalp var. E, onun önünde oynayan Halim Ayaz Yükseloğlu var. Birkaç iyi genç daha var. E, bunların üstüne yatırım yapacak ama bunları elden kaçırmamak e, esas olmalı Galatasaray için. Biraz daha Oyunlarını nasıl geliştirebilirim? Buna hiç kafa yormuyoruz. Çünkü bizim gözlem yeteneğimiz yok. Mesela Halim Ayaz Yükseloğlu'nu ben on üç on dört yaşında izledim. Futbol zekası çocuğun muazzamdı. E şimdi bu çocuk senin artık sağ ön oyuncun ya da sol ön oyuncun olması lazım. Ama bunun planlamasını yapman lazım. Yani şu esas kriter şu olmalı. Bugün Yunus sağda oynuyor, Kerem solda oynuyor ya. Ben Yunus'u satacağım. Sağda hemen Halim Ayaz'ı yetiştireceğim. Yunus gittiği anda tak diye Halim Ayaz Yükseloğlu'nu yetiş- oraya koyacaksın. Ya da Kerem gittiği anda arkadan gelen Beknaz tak diye oraya gelecek ve taraftarı unutturacaksın. Ya eski sevgiliyi unutmak çok zor bir şeydir. Eğer iyi bir ilişki ise bu Kerem Aktürkoğlu Galatasaray ilişkisi iyi bir ilişki. Taraftar bunu kolay kolay unutamaz giderse eğer. Ama sen oraya Halim Ayaz Yükseloğlu'nu ya da Beknaz'ı bir an evvel monte edersen onu unutturabilirsin. İşte e, birazcık mantalite bu olmalı. Bu mantalite yok bizde maalesef. Ya bu tarz güncel içeriklerle ilgili yayınlar devam edecek. Siz de Sports Digital kanalına abone olursanız, like atarsanız, ardından aynı zamanda yorum yaparsanız biz onların hepsini okuyoruz çünkü. Ben de çok değer veriyorum. Bazen cevap da veriyoruz. Ee, abone olmayı unutmayın.